Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Saak, Kınalıada Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde Kutsal Sunu Ayini'ne riyaset etti ve vaaz verdi.
21 Temmuz Pazar günü Kınalıada Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ne Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Saak riyaset etti. Prens Adaları Din Görevlisi Üsraip Harutyun Damadyan eliyle gerçekleşen Kutsal Sunu Ayini'nde diyakoslar, as diyakoslar, kıdemli okuyucular ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Kutsal Sunu Ayini Korurt Korin ilahisiyle başladı. Üsraip Harutyun halka dönüp tövbesini ettikten sonra sunağa çıktı. Günün İncil okuma parçasını Diyakos Robert Küçükakbulut okudu. Daha sonra Diyakos Garbis Çiçek kutsal komünyonu getirerek Üsraip Harutyun'a teslim etti. Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi Vakfı Başkanı Levon Şadyan, yönetim kurulu üyeleri, bazı kilise vakıf yöneticileri ve inanlıların katıldığı ayinde ilahileri, kilisenin Nersesyan Korosu üyeleri Diyakos Artun Tekiroğlu yönetiminde ve Sirun Sirunyan'ın orgu eşliğinde seslendirdiler. Patrik II. Saak Kutsal Sunu Ayini sırasında Ermenice vaaz verdi. Vaazın ardından okunan Rabbin duası, Dervo Kormya yakarışı ve Patrik II. Saak'ın yaptırdığı toplu tövbeden sonra komünyon dağıtımına geçildi. Ayinin ardından Üsraip Harutyun İncil parçasını okudu. Patrik II. Saak'ın söylediği Bahbaniç duası ve hep birlikte söylenen Rabbin duasıyla pazar ayini son buldu.